Ee, yani şimdi iki soru bir soruda. Tamam. Birincisi insanlar burada ne e, konuşuyorlar? Ben size bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
E, bugün savaşın sekizinci e, tahsis takip ediyorsunuz.
Evet.
De, e, deneyimli olacaksınız bu konuda.
Maalesef.
Ama bizim e, çocuklarımız her saatte bir sene büyüdüler. Demek ki çocuklarımız bile gerçekten bu konuda çok deneyimli oldular ve tecrübeleri çok oldu. Çünkü her saniye sanki bir saat olarak geçiyor. Bir sene olarak geçiyor. Bunun için biz burada halk ne diyor? Biz çok tecrübeliyiz. Savaş daha fazla uzun sürerse onlar tahammül edemezler. Onlar bu, bu şart, bu hayat e, şartları altında asla ve asla tahammül etmeleri mümkün değil. E, aralarında ve içlerinde çok büyük problemler yaşanıyor şimdiye kadar. Burada tutuklu insanlar şimdiye kadar yaklaşık onlardan yirmi beş kendi askerleri el, e, kendi askerleri onları vurmuş ve tabii ki bizi e, bize vuruyorlar ve tutuklar da ölüyorlar. Belki yirmi beş otuz arasında onlar öldürdüler. Onların aileleri şu, şu anda bugün Tel Aviv'de ayaklanmaya başladı. Onlar daha uzun sürerse onlar zaman zaten kırk sekiz senesinde bir savaş yapmadılar. Maalesef bazı ümmetimizde bunu acı çekerek söylüyorum. Hainlik yaparak, ihanet ede, bizi, ümmetimizi ihanet ederek e, işgalimizi toprak ettiler. bin dokuz yüz altmış yedi senesinde yine de e, altı günlük bir savaş yapıldı.
Hı hı.
Ama bu yani sadece reklam gibi bir savaş. Aslında altı saatte bitirilmiştir. Şu anda Gazze on yedi seneden beri kuşatma altında. sekizinci gündeyiz ve şimdiye kadar sabırlıyız. Burada sabit ayaklarımızla burada kalıyoruz. Onlar bu durumu tahammül edemezler. Halk ne söylüyor? Ne kadar sürerse, ama gerçekten biz çok zor durumdayız. Bunu anlatacağım. E, ne kadar sürerse onlar acı çekiyor. Biz acı çekiyorsak onlar bizden daha fazla acı çekiyorlar ve inşallah zafer bizimdir.
Kat be kat.
Şimdi duygu hakkında, duygu kardeşim, duygu yaşanır anlatılmaz. Bugün ben so, yani e, dün tam yirmi dört saat hastanede geçirdim. Sağlık Bakanlığı'nda çalışıyorum ve acil komitesindeyim. Gerçekten gördüğüm şeyler elli dört yaşındayım. Hayatta görmedim. Hayatta görmedim. Ben size birkaç örnek vermek istiyorum.
Buyurun.
Dün yüz şehidi defnedemedik şimdiye kadar, onlar bekliyorlar. Şu, şu anda yaklaşık otuz altı saat bekliyorlar.
Hı hı.
Çünkü mezarlar İsrail tarafından, Siyonistler tarafından kapanmıştır ve yedek mezar açtık, o da doldu ve onlar zaten insanlığa asla ve asla değer vermezler. Ne canlı olanlara ne de ölü olanlara. Bunlar böyle düşünürler kardeşim. Bir duygu yaşanır anlatılmaz. Siz düşünün.
Gaz, gazeteci bir arkadaşımız var. Gazeteci bir arkadaşımız var. Onun adı Ali Jadallah. Onun e, e, sosyal medyada arayabilirsiniz.
Evet.
Tamam mı? O adam işteyken evi bombalandı. Annesi, bir şey, o annesine bir şey olmadı. Babası, kardeşleri, ailesi tamamıyla şehit edilmiştir. Şimdi onları defnetmeye gitmiştir. Babasını arabasına tek başına almıştır. Bakın araba, babasını tek başına defnetmiştir. Bu duygular gerçekten anlatılmaz. Bu ağlatıcı bir durum. Dün yani tehdit diyorlar. Bazı insanlar evde evi yıkılmıştır. Hastanede dolaştım. Bakın yani otuz beş bin kişi Şifa Hastanesi'ne sığınmıştır. Kimi doktor, kimi profesör, kimi işçi, kimi çiftçi, kimi müdür, kimi iş adamı, kimi zengin, kimi fakir. Onlar hepsini orada yerde yattılar. Ne battaniye var, ne yatak var, ne su var, ne elektrik var. Onlar böyle yaşadılar. Bu acı, bu duygu yaşanır anlatılmaz. Böyle binlerce yaralı geliyor. Ee, tedavi, tedavi görmek için saatlerce bekliyor acı çekerek. Bu acı yaşanır anlatılmaz. Duygu yaşanır anlatılmaz kardeşim. Duygu, yani siz, ben size her zaman da örnek veriyorum. Yani siz televizyon başında, ekran başında bakıyorsunuz bir aslan boğaya saldırıyor.
Evet.
Öldürüyor, yiyor.
Hı hı.
Bir duygunuz, bir duygu, korkmuyorsunuz. Ama siz böyle düşünün. Yani ben or, bir ormana girip aslan ile karşı karşıya gelsem duygum ne olacak? Siz duyguyu böyle. Bakın televizyonlarda gördüğünüz gerçeğin yüzde beşi bile yansıtmıyor. Bunun için Siyonistler hiçbir gazeteci, yabancı gazeteci Gazze'ye sokmadılar. Neden? Çünkü İngiltere'den, Fransa'dan, Almanya'dan bu devletler İsrail'i İsrail'i destekliyor. Bu devletlerden gazeteci gelip gerçekleri görürse o aynı şeyi dünyaya gösterecek ve onlar da onlara karşı çıkacaklar. Ama maalesef şimdiye kadar hiç kimse onlar, ve onlar uydurma hikaye yapıyorlar, söylentiler yapıyorlar ve e, tabii ki resmi rejimler Avrupa'daki Amerika, Almanya, e, Fransa, Hollanda, İtalya e, onlar onlar onlara inanıyorlar ve e, Netanyahu'nun dediği hikayeler, uydurduğu hikayeleri söylüyor, söylüyorlar. Ama maalesef yani şimdi onlar ne yapıyorlar biliyor musun? Nasıl yapıyorlar? Hazreti Musa Hazreti Musa aleyhisselam peygamber olmadan önce Arkadaşlarından birisi kavga ederken birisini öldürmüştür. Bunu biliyoruz. Firavun yüz binlerce kişi, onların çoğu çocuk, erkek çocuk öldürmüştür. Şimdi birkaç sene sonra Hazreti Musa Firavun'a geliyor, ben peygamberim diyor. Aa, sen kendini unutmuşsun. Sen bir kişi öldürmüşsün, unutmuş musun? Böyle yapıyorlar. Ya sen kaç kişi öldürdün? Adam yanlışlıkla bir kişi öldürdü. Sen yüz binlerce kişi, kişi öldürdün ve böyle e, diyorsun, diyor e, sen millete diyorsun ki bak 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 o bir kişi öldürüyor, peygamber oluyor. Ama sen yüz binlerce kişi öldürüyorsun. Ona inanmamak için hep söylentiler, hep uydurma hikayeler yapıyorlar. Onlar hep böyle yapıyor, bizi öldürüyorlar ve milleti gerçekleri görmemek için gerçekten kuşatma altında ve bu kuşatma çok sıkı bir şekilde bize uygulanıyor. Bunlar hep böyle yapıyorlar, hep böyle yapacaklar. Milletimiz uyanması gerekiyor. Çünkü bu savaş Gazze'ye karşı değil. Bu savaş gerçekten ümmet, ümmetimize karşıdır. Çünkü ben size açık ve net bir şekilde söylüyorum. Tüm dünyadaki tüm problemler problemler onların yüzünden kaynaklanıyor, kaynaklan, kaynaklanıyor. Ahlaki, ekonomi, siyasi, sosyal problemleri onlar yaratıyorlar. Onlar buradan, bu da İsrail devleti diye bir şey veya İsrail devleti e, kaldırıldığı zaman dünya barış içinde yaşayacak ve dünyada adil düzen uygulanacak Allah'ın izniyle. Çünkü bunlar her zaman kötülük, pislik yayını, yayını yapıyor, yayıyorlar.
Tekrarının bile zorlanacağı ya bir habercinin bile zorlanacağı cümleler, gerçeklikleri.